İnsan beyni yaklaşık olarak 1,5 kilo ağırlığındadır. Beyin, vücut ağırlığının sadece %2'sini oluşturur. Ancak vücudun enerjisinin %20'sini tüketir. Beynin %75'i sudan oluşur ve susuzluk, hafızayı ve beyin fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. Beyin günde yaklaşık 70 bin düşünce üretir. Sinir hücreleri, bilgiyi elektriksel ve kimyasal sinyaller yoluyla iletir. Beyin, her biri binlerce bağlantıya sahip yaklaşık 86 milyar nöron içerir. Nöronlar arasındaki bağlantılar, bilgiyi ışık hızına yakın hızlarda iletebilir. Beyin, saniyede yaklaşık 10 üzeri 16 bit bilgi işleyebilir. Uyanık bir insan beyni, yaklaşık 20 wattlık bir ampulü çalıştıracak kadar elektrik üretir. Beynin bilgi depolama kapasitesi sınırsızdır. Öğrenme sırasında yeni sinir bağlantıları kurarak hafıza güçlenir. Zihinsel olarak aktif kalmak, beyin yaşlanmasını yavaşlatır ve Alzheimer hastalığı riskini azaltır. Rüya görmek, beynin bilgiyi işlediği ve depoladığı bir süreçtir. Beyin, uyku sırasında bile oldukça aktif kalır ve öğrenilen bilgileri pekiştirir. Uyku eksikliği hafızayı zayıflatır ve beyin hücresi kaybına neden olabilir. İnsan beyni acı hissetmez, çünkü ağrı reseptörleri yoktur. Beethoven gibi ünlü müzisyenlerin müzik dinlerken motor bölgelerinin işitsel bölgelerinden daha aktif olduğu bulunmuştur. Yaratıcılık ve sezgi, sağ beyin yarım küresiyle ilişkilendirilirken, mantık ve dil, sol beyin yarım küresiyle bağlantılıdır. Düzenli egzersiz, yeni nöronların oluşumunu uyarır ve hafızayı güçlendirir.